Ya vallahi billahi. Bir şey biliyor musun? Kadın ya. Munzur dağlarında var. Çok güzel biliyor musun? Yani bu Munzur dağları var ya. Yani gerçekten ne maden ne cevherler insanlar var ya. Yani vallahi billahi. Ha, tamam tamam. Ha, kadın yavrum. Senin geri kalan paran budur. Olmaz abi, ben haram yemem ya. Biz namuslu insanlarız, kravatlı insanlarız ya. Yok yok, ben harama yedirmem abi. Ha, tamam, paranı da koy, tamam abi.
Van piko, to nîne key bena?
Ha, tamam cine.
To ma key bena raşt?
Ma.
Van ez nîne ra key xeleşîn?
Tamam bir dakika. Ma key beme zonena. Îna asme dime çarseme nî. Şeş asme dime poseme nî. Serre ra dime yene nî. Di serrî ra dime bazar mi. Tamam. Helme ke tayde ne zere.
Kamij bazar o, kamij raza?
Hey, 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 hey.
Hes, hes o.
Di serrî ra dime bazar sima beme. Tamam.
Fitret abi. O di serr zof kuna here, az daha de bon kokim. Ah, kena mi kor mêrdî nêdi, to mi.
Olgun meyve güzeldir, güzeldir.
To mi cena, to mi bize.
Hey, hey, hey. Tamam ya. Heh. Hatun abimi oynayalım. Hadi bir oynayalım. Dur dur, bir şey isteyeceğim. Buralarda bir davulcu zurnacı dolaşıyor. Onlardan yardım isteyelim mi? Bunu kutlayalım mı? Maden dağı duman da çalabiliyorum. Neredeler? Hani davulcu zurnacı? Gelsin, maden dağı duman gel. Ulan çal sen çal, ben oynayalım. Bunu kutlamamız lazım. Vay vay. Hadi çantayı indir abi.
Şey gitti he.
Gel şuna kutlayalım, öyle gidelim.
Fitret Bey. Çay sana kemanî xapno.
Ya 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 ya. Ay, ben bakacağım anlıyorum. Tamam. Gel buna oynayalım gidelim. Gel gel gel.
Gel sima xatir.
Ha, hadi bakayım.
Di serre tepa yenî ma be.
Vay. Artık bu köy boku yemiş. Kimse çağırma, daha diğer köyler var, ben onları hallederim. Hem de beni çok seviyor, çok. Ben her köyde bir tane kadın memesini emmişim yani. Ha, ha.
Kaçalım, kaç, kaçalım.